Selamlar. Ee, bu videomuzun konusu dolguların maliyetleri ve maliyet fayda oranı. Öncelikle şunu söylemek lazım. Dolgu e, malzemeleri arkasında yüksek bir teknoloji yattığı ve çoğunlukla ithal olduğu için e, gerçekten e, çok ucuz uygulamalar değil. Ancak bunun bir yandan da sevindirici tarafı şu ki e, dolguların genelde geçici olduğu düşünülüyor ve geçici olduğu biliniyor. E, pek çok yerde de bunu vurguluyoruz. Yani belirli bir süre e, kalır bu dolgular, belirli bir süre sonra kaybolur. Fakat günlük hayatta görüyoruz ki bizim hastaya söylediğimiz işte bu dolgu yaklaşık bir yıl kadar kalır e, diye söylediğimiz dolguların bile iki yıl, üç yıl kaldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Bu da sevindirici tarafı. Yani eğer dolgu uygun malzeme kullanılırsa, çok kaliteli bir malzeme kullanılırsa, doğru yere ve doğru şekilde e, verilirse hem sonuçları çok güzel oluyor hem de beklenildiğinden çok daha fazla kalıcı oluyor. Buna bir örnek vermek gerekirse gözaltı ışık dolguları. Biz kişiyle konuşurken diyoruz ki bu dolgu yaklaşık bir yıl kadar e, gidecektir. Bu güzel sonuç bir yıl kadar devam edecektir. Ama gerçek hayatta bunun iki yıl, üç yıl devam ettiğini rahatlıkla görüyoruz. Bu biraz da şeyle alakalı, dolgunun konulduğu bölgenin hareketiyle alakalı. Mesela gözaltı çok fazla hareketli olmadığı için daha uzun süre kalıyor. Burun dolguları daha uzun süre kalıyor. Çene dolguları daha uzun süre kalıyor. Dolayısıyla iyi bir uygulamayla daha uzun süreler e, dolgu kalacağı için maliyeti oldukça düşecektir. Ancak şunu beklememek lazım. Pek çok kişi geliyor. Diyor ki işte e, dudağımı doldurmak istiyorum. Yüzüme daha genç bir görünüm vermek istiyorum. Ve bunun sadece tek bir e, enjektörle, yani tek bir C C ile halledilebileceğini düşünüyor. Bu iki şekilde mümkün değil. Birincisi zaten bir C C'lik dolgu yetmez. Sadece e, dudağa bir C C'lik dolgu e, anca yetecektir. İkincisi dudağımıza uyguladığımız dolgu gözaltımıza uygulanamaz. Çünkü hepsinin yapısı, şekli, e, kalınlığı, kalıcılık süresi ve o bölgeye olan uyumluluğu farklı. Dolayısıyla her bölge için dolgular ayrı olduğundan dolayı e, istediğiniz farklı bölgelere uygulamalar için farklı farklı dolgular kullanılacaktır. Ancak dediğim gibi bu sizi korkutmasın. Doğru bölgeye doğru dolguyu yaptığımızda onun kalıcılığı uzun olduğundan dolayı e, oldukça etkili sonuçları oldukça uzun sürede e, elde edebileceksiniz. E, burada önemli olan m, kaliteye dikkat etmek, e, uygulayan kişinin e, bu işe hakim olduğunu bilmek, aynı zamanda e, çok ciddi bir anatomik e, bilgiye sahip olduğunu bilmek gerekir. Şimdiden hepinize iyi günler diliyorum.